Pastacı kreması için gerekli olan malzemeler: üç adet yumurta sarısı, dört su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Elinizde buğday nişastası varsa onunla da yapabilirsiniz. Şimdi ocağı açmadan önce bu unlu görüntünün gitmesi için güzelce bir çırpalım. Devamlı karıştırıp pişirmeye başlayalım. Kremayı ocakta kaynayana kadar tuttum. Şimdi çırpma kısmına geçeceğim. Üzerine bir poşet toz krem şanti ilave ettim ama krem şanti sevmiyorsanız, kullanmak istemiyorsanız bir dolu yemek kaşığı tereyağı ekleyip mikserle en az üç dört dakika çırpalım. Pastacı kremasını hazırlayıp dolaba koydum. Ben şimdi kahveli sosunu yapıyorum. Burada tabağın içerisinde bir yemek kaşığı toz şeker var. Üzerine bir yemek kaşığı Nescafe ilave ettim. bir buçuk su bardağı da sıcak süt. Şeker ve kahve eriyene kadar karıştıralım. Şimdi pastayı birleştirme kısmına geçiyorum. Ben alışveriş yaparken fark etmemişim. Kakaolu kedi dili bisküvi almışım. Gerçi kremamız beyaz olduğu için belki de yanlış almam da iyi oldu ama sade ya da kakaolu. İsterseniz bisküviyle de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi kahveli karışımı buraya alıp bisküvileri güzelce ıslatıyorum. Burada kenarlı olmayacak. O yüzden bir servis tabağının içerisinde pastayı hazırlıyorum. Bisküvileri bir sıra dizdim. Pastacı kremasını da krema sıkma torbasına koymuştum. Ucuna şekilli bir duy taktım. Sadece kaşıkla yayabilirsiniz ya da elinizde torba varsa benim gibi şekilli de sıkabilirsiniz.
Kremayı sürdükten sonra bir saat kadar dolapta tuttum. Aslında e, biraz daha uzun durursa daha iyi olur. Ben şimdi en son üzerini kakao ile kaplayacağım. Tek kelimeyle muhteşem bir pasta oldu. Arkadan hafiften kahvenin aroması geliyor. Yumuşacık bir pastacı kreması. Tiramisu'ya benziyor. Tabii içerisinde peyniri yok. Hatta bu kremayı isterseniz peynirini ekleyip tiramisu olarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Dilerseniz tepsiye yayıp normal kare dilimler şeklinde de yapabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı beklerim. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoları da izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.